Ana Lig'in ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. 6C olarak oynuyorum ve ilk maçımı şimdi yapacağım. Ah. Zamanı ileri al diyerek ilk dokunuşları yapıyorum. Bu benim ilk çektiğim seri. İşte PES çekiyorum ilk seri olarak gördüğünüz gibi. Şu an saçmaladım, her neyse. Geldik Liverpool maçına. Yetenek avcısını boşver, genç takımı boşver, yetenek avcısını boşver. Şimdi zamanı ileri al deyip maça gidiyoruz. İlk maçımızı yapacağız. Gördüğünüz gibi formalar şöyle, iki tane forma var. Bir böyle var. Bir de böyle var. Ama ben bunu tercih ediyorum. Bunu da o zaman şu sarı olanı yapacağız. Her şey ayarlı. Stadyumu şey yapayım. Çimin uzunluğunu uzun yapacağım ben. Sağ koşularını ıslak yapacağım. Ve başlama vuruşuna basıyoruz. İlk maça hoş geldiniz arkadaşlar. Spikeriniz ben Berkay. Şu an spikerin sesi geliyor mu? Spikerin sesini kapatayım. Seyirciyi azaltayım. Anonsları azaltayım. Sadece müziğini azaltayım. Sağ seslerini azaltayım. Anlatım ses düzeyi 0. Tamam. Şimdi maçı ben sunacağım çünkü. Ve ilk vuruşla birlikte maç başladı. Ege, Batuhan, Mustafa. Hatalı bir pas. Sturridge. Sturridge. Nasıl okunuyor? Umut, Muhammed alamadı. Şimdi ileriye bir pas. Arda geçemedi. Berkay'ın baskısı. Muhammed topu kaptı. Muhammed Berkay'a. Berkay önü boş. Berkay orta, vuramadı. Vuramadı topa. Şimdi bir orta şansı daha. Vuramadı yine. Henderson. Sturridge. Sturridge. Arda bomboş pozisyonda kalecinin üzerine vurdu.
Topu kaptı yine. İsmini göremedim. Henderson. Sturridge. Allen. Johnson. Balotelli. Allen. Haydi Berkay. Sako. Henderson. <clears throat> Sturridge topu sakladı. Ama pası kötü. <clears throat> Ortası bomboş. Umut vurdu ve gol. 6C'nin ilk golü Umut Arıcan'dan geliyor. Umut. Ve Umut bu ne ya? Her neyse işte gol sevinci. <laughs> Ne tuhaf bir gol sevinciymiş. Umut bir gol sevinci yaptı. Şimdi. Hiç izlemeye gerek yok tekrarı. 6C'nin ilk golü Umut Arıcan'dan geldi. Hem de Liverpool'a karşı. İlk maçta ilk gol. İlk yarıda ilk maçta ilk gol geldi. Hadi. Faul yok beyler. Ya. Kim o? Arda yo Emre'ymiş. Arda işte Emre ya. Emre sarı kartı yedi. Şimdi koşuyor Berkay. Yetişebilecek mi? Defans araya girdi. Ve ilk yarı. İlk yarıda pek baskılı değildik. Açıkçası ben daha fazla baskı bekliyordum. Çünkü herkesin gücü 109 ve %39'a %61. Çok kötü bir oran. Özür dilerim. Öksürdüm. Sturridge Balotelli'ye verdi ve ikinci yarı başladı. Gerrard top kaybı. Şimdi Arda gidiyor. Arda! Çıkmadı. Vurdu. Arda vurdu yine. Yine kaleci kurtardı. Şimdi açıyor ortayı Berkay. Vurdu. Abi o neydi? Abi ya. Aa, vuramadı Arda.
Hiç bizim kaleye top gelmedi. Çaprazdan vurdu. Mignolet. Hop, avantaj yok mu? Abi bu nedir ya? Hadi be. Bir şey yok. Top bizim kaleye gelmiyor dedim. Gelmeye başladı şimdi. Al işte. Şimdi harika bir atak. Muhammed. Muhammed ortası. Vurdu kafayı. Mignolet Arda kabızlığını gösterdi. Of. Şimdi verdi pasını, olmadı. 3 kişi birden bastırdı. Faul yok mu hoca? Kötü bir pas. Sterling. Sturridge. Gerrard. Enrique. Bu kim? Henderson. Sturridge. Sturridge. Harika bir müdahale Tarık'tan. Gerrard kullanıyor köşe vuruşunu. Kaleci çıktı, yumrukladı. Şimdi bir kontra atak şansı. Harika bir pas Arda'ya. Yetişebilecek mi? Yetişti. Of, askerlik gitti. Umut kullanıyor.
Şortundaki efekt çok güzeldi ya. Vurdum, ignore. Ve maç bitiyor. Bitti. Dikecek ve düt düt düt. Her bölüm bir maç koyacağım arkadaşlar. Bu bölüm o zaman burada bitmesi gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi unutmayın ve de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.